Hoş geldiniz değerli dostlar. Dün ülkücü bir genci başka bir ülkücü gence öldürttüler. Perde gerisini ve gerçek sorumlu kim açıklamadan ve de haşa yüce yaradanı ahmak yerine koyanların son faiz faciasını aktarmadan Ali Babacan Efendi'ye bir parantez açmak istiyorum. Babacan önceki gün Ergenekon ve Balyoz operasyonlarını savunarak Türk Silahlı Kuvvetleri içinde çeteler var diyerek FETÖ acentası olduğunu açıktan kabul etmiş oldu. Keza aynı Ali Babacan, Tayyip Erdoğan'ın Suriyeli milyonlarca sığınmacıyı sahiplenmesine ve geri göndermeyeceğiz açıklamasına da onay verdi. Soru şudur: Ali Babacan bu ise ki gerçekten bu, o zaman ne işi var muhalif partilerin arasında? Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti böyle birini nasıl yanına alıyor? Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener bu ifadelere niçin suskun kalıyorlar? Artık cinlerin, perilerin, bebeklerin bile bildiği FETÖ alçaklığı ve kumpaslarına rağmen hala nasıl Ergenekon ile balyoz kahpeliklerini savunuyor? Hadi onlar umursamıyor. Yahu ortada tarafsız yargının nihai hükmü yok mudur? Ben şaşırmadım ve ilk günden beri bu Ali Babacan'a aman dikkat edin dedim ki kısa zaman içinde haklı olduğum ortaya çıktı. Görüyorsunuz amiyane tabirle kırk yıllık kâniden yani olmaz. Adam A K P'nin tüketime, peşkeşe ve teslimiyete endeksli ekonomik yıkım politikalarının baş mimarlarından, baş sorumlularındandır ki attığı imzalar bunu kanıtlıyor. Ali Babacan FETÖ adına Ergenekon propagandası yapacağına Türk kamuoyuna Telekom soygununu anlatsın. Hükümeti yıkacak büyüklükte ve net olan o hırsızlığa yıllar yılı susuyor. Niye acaba? Kendisi de imzası ile o pisliğin içindedir de ondan. Keza Telekom gibi daha onlarca konuda suç ortaklığı söz konusudur. A K P'den kopmasıysa emin olun bakan yapılmadığı ve Tayyip Erdoğan gittikten sonra hesap vermemek adınadır. Namusu üzerine yemin etsin, bakan yapılsa A K P'den istifa eder miydi? Herkes biliyor. Asla ve kat'a etmeyecekti. Dolayısıyla böyle birinin muhalefet masasına oturtulması zul değil midir?
Aynı Babacan Tayyip Erdoğan gibi Suriyeliler kalsın demekte ki amacı Bilderberg'deki dostlarını, yani Batı'yı, Amerika'yı, Avrupa Birliği'ni memnun etmektir. Evet, bu Babacan dünyada Bilderberg'e en çok çağrılan isimdir. İyi de namazlı, abdestli birinin ne işi var orada? Öyle ya, yıllar yılı hem Ali Babacan, hem babası, hem tarihimizde türban ile üniversiteye ilk giden isim olan halası o Bilderberg'i Mason ve Siyonist örgüt diye lanetlemiyorlar mıydı? Peki bir insan kendisi, ailesi ve inançlı sevenlerinin lanetlediği bir yere defalarca niye gider? Keza o esrarengiz Bilderberg Babacan'ı sürekli niye çağırdı? Ali Efendi diyor ki, efendim Tayyip Erdoğan istedi gittim. Ey Babacan, Tayyip Erdoğan cehenneme git dese yine gidecek misin? Bu nasıl bir cevap, bu nasıl bir savunma? Ayrıca madem Tayyip Erdoğan'a o kadar bağlı ve iman sadakatındasın, cevap ver şimdi, niçin karşısındasın? Söylediklerin doğru değil ve yaptıkların utanmazlıktır Ali Efendi ifade ettim. Bu utanmazlığa seni muhalefet masasına oturtan Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener de ortak, çünkü baktılar ekonomide muhalefet etmeyi beceremiyorlar. A K P'nin suç ortaklığını, yoldaşlığını yapan birini masaya oturttular. Yazıklar olsun. Değerli dostlar, benzer bir isim de Şebnem Korur Fincancı'dır. Bu hanımefendi Türk Tabipler Birliği Başkanı olmasına rağmen zaman zaman yaptıklarıyla bu ülkenin şerefli ve yurtsever doktorlarına adeta ihanet etmekte. Abdullah Öcalan'a Özgürlük Platformu üyesi olan bu fincancı Şebnem, önceki gün FETÖ'nün YouTube kanalında aranan bir isme röportaj verdi. Pardon ama H D P çizgisinde olan Marksist geçinen neoliberal biri dinci bir tarikat ve cemaat kanalında ne arıyor olabilir? Cevap nettir. Hadise sadece P K K ile FETÖ'nün Amerikan kardeşliği değil, aynı zamanda Fincancı Zeynep'in de onlara sempatiyle bakmasıdır. Değilse bu hanımefendi niçin sürekli o tür şeylerle gündemdedir? Ey vatansever Türk tabipleri, Türk doktorları, Atın bu Şebnem gibileri sırtınızdan. Biz size doktorlarımıza ve haklarına sahip çıkarken, haklarını ararken bu Şebnem gibiler hekimlerimizi görmüyor musunuz? Açıktan sabote ediyor. Değerli takipçilerim, bu arada dün malum on sekiz Mart'tı ve camilerde okunan Çanakkale hutbesinde yine Anafartalar kahramanı Büyük Atatürk bir kere olsun zikredilmedi. Bakın, hutbenin şeklen sorumlusu elbette Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Lakin soruyorum, Başkan Ali Erbaş sürekli olarak kendiliğinden böyle bir şey yapabilir mi? Bu mümkün değil. Ona ve daha önceki yaptıklarına dur denilse ve hatta cesaretlendirilmese Ali Erbaş bütün bunları göze alamazdı. Evet, bu tavır ve tutum saraya rağmen olmaz, olamaz. Çünkü Türkiye'nin nasıl yönetildiğini hepimiz biliyoruz. Halbuki güya Atatürkçüyüm diyen Milliyetçi Hareket Partisi ile Devlet Bahçeli'nin bu hadiseyi bile görmezden gelmesi onların gerçek yüzünü de ortaya çıkarıyor. Gelelim Çanakkale Köprüsü'ne. Kimse kusura bakmasın. Ben o köprüye geçenden ve geçmeyenden haraç alınan Deli Dumrul Köprüsü diyeceğim. Zira günde on iki bin araç potansiyeli olan bir güzergaha kırk beş bin araç garanti verilmesi açıktan soygunu çağrıştırıyor. Keza Körfez geçişi, yani Osman Gazi Köprüsü varken aynı güzergaha yapılan ikinci köprü kaynak israfıdır. Ülkenin yarınlarını satarak, yani gelecek nesilleri borçlandırarak ederinin birkaç misline tefeci zihniyetiyle yapılan köprüye hizmet denmez, yandaşa servet transferi denir. Türkiye'nin bugünkü sorunu ve aciliyeti de gereksiz borçlanmalar değil, ahalinin iftar sofrası kurabilmesi, yani altı liraya çıkarılan pideyi satın alabilmesidir. on milyon işsiz varken Tayyip Erdoğan'ın yaptığı masal anlatmaktan ibarettir. İşte daha dün Türkiye dış piyasalardan ancak yüzde sekiz onda yedi dolar faiziyle iki milyar dolar borçlanabildi ki bu oran bir ay önce yüzde yedi onda beşti. Keza kur korumalı mevduatta fiili faiz yüzde yüz seksen dörde denk geliyor. Aklım hafsalam almıyor. Nas emri ortadayken size bize ne oluyor diyen Tayyip Erdoğan bütün bunları görmüyor mu?
Dışarıya yüzde sekiz onda yedi faiz ödemenin söyler mi acaba nedir tanımı? Yine yüzde yüz seksen sekiz ödemek faiz değildir de nedir? Tamam, A K P seçmenini avutmayı anladım da yüce yaradanı bu gibi işlere karıştırmak hak mıdır, reva mıdır, caiz midir? Üzgünüm değerli seyircilerim, enflasyonla mücadeleleri sadece algı yaratmak, yani yüzde yüz yirmi üç olan gerçek enflasyonu TÜİK aracılığıyla yüzde elli dört göstermekten ibarettir ki maalesef aynı türüat A K P var oldukça devam edecektir. Öyle zira güvence yani teminat, hukuk demek yerine Tayyip'tir diyen bir Maliye Hazine Bakanı ve patronu ile varılacak başka bir yer maalesef olamaz. Gelelim dehşet olaya ki hem iktidar hem Milliyetçi Hareket Partisi basına ve bürokrasiye emir verip bu konunun öne çıkarılmasını istemiyorlar. Ama biz az sayıda gazeteciyle beraber bu olaydaki faciayı gözler önüne sermeye devam edeceğiz. Hadise şudur: Akit gazetesi yazarı olan Yavuz Bahadıroğlu Kod isimli Niyazi Birinci Atatürk'ü hedefe oturtunca dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanı olan Sinan Ateş o meczubu sosyal medyada eleştirmişti. Vay sen misin iktidar destekçisi yazarı yani Niyazi Birinci'yi eleştiren? Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi hemen anında Sinan Ateş'i görevden aldı ve daha önce Ümit Özdağ, Ramiz Ongun ile Koray Aydın'a dediği gibi FETÖ'cü suçlamasına gitti. Sinan Ateş görevden alınınca da illerdeki ülkü ocakları başkanları da bir bir değiştirildi ki bunlardan biri de Mersin Ülkü Ocakları Başkanı olan Çağrı Ünel'di. Görevden alınan Ünel ara ara Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin politikalarını sosyal medyadan eleştirmeye başladı. Bunun üzerine Adana'dan dört ülkücü genç bu ismi tırnak içinde cezalandırmak için Çağrı Ünel'in yaşadığı Mersin'in Toroslar ilçesine gittiler, gönderildiler ve onu takibe başladılar derken bankamatikten para çekerken o isme bıçaklı saldırıda bulundular. Çağrı Ünel de kendini korumak için onlara karşılık verip silahını ateşledi. Sonuç maalesef saldırgan dört ülkücü gençten Emrullah K. öldü, diğer üçü yaralandı.
Olay sonrası Çağrı Ünel tutuklanırken diğer isimler serbest kaldı. Basından titizlikle gizlenen bu menfur hadise ülkücü kamuoyunda, Milliyetçi Hareket Partisi dünyasında büyük yankılar uyandırdı. Tam bu noktada soralım. Allah aşkına insaf ve vicdan ile söyleyin. Ülkücüleri ülkücülere düşüren, ülkücüleri ülkücülere öldürten bu tabloyu ve iklimi kimdir hazırlayan? Yazık değil mi o gençlere? Yazık değil mi ölene de öldürene de? Hayır hayır, sorumlu ne o toy çocuklar ne de onları oraya gönderenler. Sorumlu olan ülkücünün ülkücüye saldırmasının fikren önünü açanlardır. Evet, sorumlu olan eski ülkücü önderlere, eski ülkücü isimlere saldırılırken susanlar ve dolaylı olarak onaylayanlardır. Sorumlu olan ülkücülük kisvesiyle sokak eşkıyalığı yapılmasına sesini çıkarmayanlardır. Tebrikler efendiler, başardınız, tebrikler. Ülkücüyü ülkücüye öldürterek Türk milliyetçiliği fikriyatına rezil bir kan bulaştırdınız. Oysa sadece bir söz edilse, kınansa, karşı çıkılsa emin olun bunların hiçbiri olmayacak ve o gençlerin başına bunlar gelmeyecekti. Görüyorsunuz hadiseyi adım adım nerelere taşıdılar. Altını çiziyorum. Bu olanlar ülkücü hareketi tasfiye etme projesinin uygulama enstantaneleridir. Bu açık tabloya rağmen kişisel hesaplar adına bu rezilliğe susanları vallahi tarih lanetleyecektir. Noktalarken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.